İstanbul Vlog kanalından herkese selamlar. Umarım herkes iyidir. Bu videoda motosiklette giyinmenin öneminden biraz bahsetmek istiyorum. Yani uygun kıyafet giymenin, işte eldiven, mont, pantolon, kask vesaire diğer koruyucular giymenin öneminden biraz bahsetmek istiyorum. Özellikle İstanbul'da yaşayan birisi için yani motosiklet kıyafetleri giymek oldukça elzem bir konu. Yani bu konuda kesinlikle benim hiçbir toleransım yok. Kısa bir mesafede gidecek olsanız, asıl olaylar zaten kısa mesafelerde oluyor. Uzun mesafede gidecek olsanız kesinlikle kaskınız başta olmak üzere motosiklet kıyafetlerini giymiş olmanız gerekiyor. Peki giyiliyor mu? Hani trafiğe baktığımızda neler görüyoruz? Trafiğe baktığımda ben hiçbir şey giymeyen, sadece kask takan, bazıları kask da takmıyorlar. Yani o şekilde işte geçen gün İstanbul Anadolu yakasında bir kaza oldu. İki tane genç, haberin detaylarına göre hiçbir korumaları yok. Kask da yok, kıyafet de yok. İkisi de virajı alamayıp işte bariyerlere vuruyorlar ve ardından ikisi de hayatını kaybediyor. Yani dediğim gibi bu işin şakası yok. Yani ilk hatanız son hatanız oluyor. Bazı işler vardır, öyledir. İlk hatanız son hatanız olur. Motosiklette de böyle. Son hatanız olabilir yani bu hayatta yapacağınız. O yüzden kask başta olmak üzere. Kask bir kere kesinlikle olacak. Yani bunun hiçbir alternatifi yok. Eğer motosiklete biniyorsanız, yani şöyle söyleyeyim, motosiklet bile değil. Saatte 25 kilometreyi aşan bir araca biniyorsanız iki tekerli, bence kask takmak zorundasınız. Çünkü kafa yaralanmaları oldukça önemli yaralanmalar. Yani çok ciddi hasarlar bırakabiliyor. Yani şöyle söyleyeyim, hayatınızı kaybetmeseniz dahi hayatınızın sonuna kadar çok sıkıntılı bir süreç yaşayabilirsiniz. O yüzden kask kesinlikle gerekiyor. Peki kasktan sonra, yani mesela canlı örneği var. Şu an sağımdaki arkadaş tişörtle, sadece tişörtle çıkmış. Yani pantolon vardı ayağında ama korumalı pantolon muydu tam emin değilim. Büyük ihtimalle değildi.
Yani kask tamam, kask olacak dedim. Ardından mesela mont. Mont da yazın özellikle en fazla motorcuları zorlayan şeylerin başında geliyor belki de. Hani ya motorcular sağ şeritten gidiyor. Aa bunlar aradan işte filtreleme yaparak gidiyorlar, makas atıyorlar. Tabii hepsini değil, usulüne uygun yapanlardan bahsediyorum. İşte sağ şerit yasaklansın filan. Evet, motorun böyle konforları var. Ama yazın mesela insanlar, araç süren insanlar dört tekerlekli klimalı aracın içerisinde seyahat ederken bizim burada her yerimizden ter akıyor. Yani başımız, vücudumuz, her yer terliyor. Güneşin altındasınız, düşünebiliyor musunuz? Sürekli. Ama tabii motoru seven birisi bunlara katlanıyor. Yani zorla yapılan bir şey değil yani, bilmiyorum. Mesela işte birisi daha canlı örnekleri, ayağında terlik var mesela. Tişörtü falan geçiyorum. İşte mont olayı dedim. Yani montun da kesinlikle olması gerekiyor. İşte yazlık montlar var, kışlık montlar var. Omuz korumaları, dirsek korumaları olan, sırt korumaları olan ve korumaları da sertifikalı olan, yani belli standartları karşılayabilen korumalar olması gerekiyor. Yani her montu alamıyorsunuz tutup da. Bir de burada tabii bütçe meselesi var. Bu bahsettiğim şeylerin çoğu ithal ürünler olduğu için oldukça pahalı, dolar veya euro endeksliler. Ancak bir şekilde almak istediğinizde yani bulabiliyorsunuz. Yani farklı bazı kaliteli yerli üretim yapan firmalar da var. Hani bunlardan bir şey bulunabilir ve onlar tercih edilebilir. Yani motosiklet aldığınız zaman, eğer alacaksınız, böyle bir niyetiniz varsa, hani motosiklet, yani misal veriyorum 100 bin lira, 100 bin lira, ben 100 bin lirayla olayı kapatacağım diye düşünmeyin. Bunun kaskı var, montu var, pantolonu var. Bunların hepsini hesaba katıp bütçenizi ona göre ayarlayın bence. Yani en ufak düşmelerde dahi, özellikle asfalt düşmeleri çok kötü oluyor. Yani elinizde eldiveniniz yoksa ilk mesela yerle temas ettiğinizde ellerinizi refleks olarak yere koyuyorsunuz. Dizlerinizi. Ve o yüzden bu korumalar çok önemli. Yani çok ciddi hasar alıyorsunuz. Zımpara etkisi denilen bir şey var bu asfaltta. Sürtünmeyle birlikte eldivenler, işte koruyuculu değilse pantolon, mont, bunlar eriyor.
Sürtünerek. Bunun ardından bir de pantolon olayı var. Pantolon da oldukça önemli. Yani motosiklet sürüp de eğer ki korumaya dikkat ediyorsanız kıyafete falan, zaten artık motor pantolonu hayatınızın bir parçası haline geliyor. Motoru çok kullanıyorsanız ve korumaya önem veriyorsanız, ama yani korumaya önem vermeyen birisiyseniz, ben yırtık pantolonla da motor kullananları gördüm. Yani şöyle diyeyim, hayatınızda her yere mesela arkadaşlarınız size şey diyebilir: ya neden hep aynı pantolonu giyiyorsun? Falan böyle tepkiler verebilir. Çünkü hep aynı pantolonu giyiyorsunuz korumalı olduğu için. Ha, farklı bir rengini alırsınız belki filan. O şekilde. Ve bunun ardından ayakkabı. Yani motor ayakkabısı olması gerekiyor. Tabii ben burada şimdi motor ayakkabısı olması gerekiyor diyorum ama yani iyi bir ayakkabı almaya kalktığınızda motosiklet için ya bunlar çok uçuk rakamlar. Dediğim gibi ithal ürünler oldukları için burada gene yerliyi tercih etmeniz gerekiyor. Güzel yerli markaları da var. O yorumlara internetten vesaire de araştırabilirsiniz bunları. Onları tercih edebilirsiniz. İşte ayakkabıyı da söyledim. Ayakkabının bilek korumalı olması çok önemli. Çünkü düştüğünüz zaman, yani Allah göstermesin, motosikletten düştüğünüzde bileğinizin, ayak bileğinizin arada kalma ihtimali oldukça yüksek. Ve orada da bir en azından bileğe kadar olan bir bot güzel koruma sağlayabiliyor ihtiyaç olması durumunda. Ve tüm bu saydığım şeyler belki de bir kere lazım olacak size. Yani öyle söyleyeyim ve o yüzden de bunlara yatırım yapmak gerekiyor. Tabii ben bu yatırım yapmak gerekiyor derken biliyorum yani ülkede ciddi anlamda ne zaman çözüleceği belli olmayan bir ekonomik kriz de var. Ve bu saydığım ürünlerin hepsi ithal. Mesela şu anda gidip bir kask almaya çalışın. Güzel bir kask almaya çalışın. 20 bin lira, 25 bin lira bandında. Ha, biraz fiyat performans olsun diyorsanız işte 3-5 bin liraya da kasklar var. Onlardan birini almanız gerekiyor. Bu bir de şöyle de bir şey var tabii ki. Kullandığınız motora göre de değişiyor. Yani motorun altınızdaki motorun çıkacağı hız belli ise korumaları ona göre gene çok ucuz, çok dandik bir şey olmadan gene fiyat performans ürünleriyle çözebiliyorsunuz. Ama altınızda bir racing motor varsa, atıyorum işte 1000 cc'lik, 1200 cc'lik bir motor varsa bu bir anlamda bütçeniz de var demektir ve daha pahalı ekipmanlar alabilirsiniz. Zaten o motor hacmine sahip bir motosiklete sahipseniz Yani korumalarınızın da en iyisi olması gerekiyor. Çünkü yani bir 50 kilometre 60 kilometre ile giderken düşmek var. Bir de 150-200 kilometre ile giderken düşmek var. Yani bunları oldukça iyi hesap etmek gerekiyor ve son olarak söyleyeceğim şey, tekrar edeceğim. Yani bu eşyalar size bir kere lazım olacak. Ve o yüzden kesinlikle ve kesinlikle motosiklet alırken bütçenizi buna göre hesaplayın. Kıyafet alacağım, kask alacağım, eldiven alacağım. Bunları da işin içine katın. Ve ayrıca bu kıyafetlerin hepsi üzerinizdeyken de yani bunlara da güvenmeyin. Yine özellikle yaşadığınız şehre göre değişir ama yani yaşadığınız şehrin trafik dinamiklerine ayak uydurarak sürüş yapmaya çalışın. Yoksa diğer türlü gerçekten bu üzerinizdeki kıyafetler de sadece hani bir kaza geçirdiğinizde, Allah korusun tabii, böyle biraz daha az yaralanmanızı, belki hayatınızı kaybederseniz vücut bütünlüğünün sağlanması, vücut bütünlüğünü toplaması amacıyla kullanılan bir kıyafetten ibaret olacaktır yani. O yüzden kıyafetler de olsa mutlaka ve mutlaka kendiniz dikkat edin trafikte. Yani öyle aralara derelere gireyim demeyin, özellikle İstanbul gibi yerlerde. Benim bu konu hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Yorumlar kısmına merak ettiğiniz şeyleri yazabilirsiniz. Orada da sohbet edebiliriz. Herkese iyi günler.